Akıllı kod uygulaması stok, sipariş, cari gibi istenen tüm kayıt kodlarının önceden belirlenen bir şablona göre program tarafından üretilmesi ve kodlarda standartizasyon sağlanması amacıyla kullanılmaktadır. Netsis ana ekranında Ekstra menüsünün altından akıllı kod sistemine ulaşılabilir. Akıllı kod üretme ekranının kullanılması için öncelikle tasarımın yapılmış olması lazım. Akıllı kod tasarım ekranında kod tanım sekmesi ve kod bölümleri tanım sekmeleri bulunmaktadır. Kod tanım sekmesi altından akıllı kod numarası, akıllı kod açıklaması, kod üretilirken kullanılacak ayraç varsa bu ayraç bilgisinin girilmesi ve ekran görünüm ayarlarının yapılması sağlanmaktadır. Örnek olarak stok kodu üretme ekranı tasarlanmıştır. Burada stok kodu üretilirken ayraç olarak da tire işareti kullanılmıştır. Kod bölümleri tanım ekranında ise ilgili stok kodu üretilirken detayların tanımlanması sağlanmaktadır. Görünüm alanından sıra, açıklama, başlık ve uzunluk bilgileri girilebilmekte. Hesaplama bölümünde ilgili kısıtların hangi türde olacağı belirtilmektedir. Tür olarak sabit, SQL ve script seçenekleri mevcuttur. Sabit seçeneği altında sabit olarak seçilmesi istenen bilgiler varsa bunların tanımlaması yapılabilmektedir. SQL seçeneğinde ise SQL sorgusuyla bir bilgi getirmek isteniyorsa bu tür seçilerek ilgili sorgunun yazılmış olması gerekir. Script seçeneğinde ise script tanımlaması yapılarak script ile bilginin gelmesi sağlanabilir. Önceki bölüm değerlerinden etkilenecek parametresi sadece SQL ve script türlerinde etkin olmaktadır ve kendisinden önceki bilgilere dikkate almaktadır. Ekrandan sorulacak parametresi ise akıllı kod üretim ekranında bu parametre işaretlendiği zaman başlık altından seçim yapılmasına izin vermektedir. Bu parametre işaretlenmediğinde ise başlık altından seçim yapılamamakta ve otomatikman bilgi gelmektedir. Örneklere bakacak olursak, sabit tanımlaması altında mamul, yarı mamul ve ham madde için sabit bilgiler girilmiştir. SQL sorgusundan ise stok kod 1 tablosundan ilgili kod 1 bilgileri alınmıştır. Script bilgisine bakıldığında bugünün tarihine göre sonuç gelmesi istenmiştir. Yine bir diğer tanımlamaya bakıldığında script bilgisi stok sayısını bir arttırarak alınması sağlanmıştır. Tasarım ekranı oluşturulduktan sonra kod tanım bölümünden test butonuna basarak ilgili ekranın çalışıp çalışmadığı kontrol edilebilir ve üretilecek stok kodunun uygunluğu test edilebilir. Stok türü yarı mamul, cinsi demir levha, bugün tarihi ve sıra olarak da stok sayısının bir fazlası karşımıza gelecektir. Sistemin bize oluşturduğu örnek kod bu şekildedir. Tasarım ekranından ilgili kayıtlar girildikten sonra bu akıllı kod üretme ekranı hangi alanda kullanılacaksa ilgili alanla eşleştirmesinin yapılması gereklidir. Stok kodu üretmesi için akıllı kod sistemi tanımlandığından stok kartı kayıtlarında stok kodu alanıyla eşleştirmesi yapılacaktır. Akıllı kod eşleme ekranına gelerekten ilgili alanla stok kodu DB bu akıllı kodun eşlemesi yapılır. Bu eşleme yapıldıktan sonra artık akıllı kod üretme ekranı kullanılabilir. Bunun için ilgili alan üzerinde Ctrl J tuşuna basıldığı zaman akıllı kod üretme ekranı gelecektir. Buradan ilgili kısıtlar için seçimler yapılarak akıllı kodun üretilmesi sağlanır. Örneğimizde olduğu gibi ilgili seçimler yapıldıktan sonra HMKL 0312 2019 80 şeklinde stok kodu oluşturulmuştur.